Evet, buyurun hocam.
Kripto paralar çok enteresan. Yani şimdi ben bu konuda en son işte bu Twitter'dan beni takip edenler gördüyse, yani ben de bu işi yeni uyananlardanım. Yani kripto paranın ne olduğunu, mantığının ne olduğunu biliyorum ama istihbarat servisi ve kripto ilişkisini ben de yeni yeni farkındayım. Hatta bu konuda ciddi şekilde bir makale yazmayı da düşünüyorum. Kaynak araştırması içerisindeyim. Sınırlı kaynak var. Neden? Kongre baskınında sızan bazı haberlere göre örneğin kongre baskınını gerçekleştiren aşırı sağcı gruplara 500 bin ABD doları civarında bir kripto para aktarımının söz konusu olduğu iddialar var. FBI'nin bunu araştırdığı. 2016 başkanlık seçimlerine yönelik Rus müdahalesinde o dönemdeki Mueller Investigation, yani Mueller, Savcı Mueller'in soruşturması kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi iddianamesi budur arkadaşlar. GRU'nun Rus istihbaratını kripto paralar üzerinden bu ABD başkanlık seçimlerinin manipülasyon faaliyetlerini finanse ettiği iddia ediliyor GRU'nun. Yani bakın, yani istihbarat servisleri örtülü faaliyetlerini kripto para madenciliği, Bitcoin madenciliği üzerinden, yani işte çeşitli kripto paralar var, sadece Bitcoin değil ama en popüleri Bitcoin olduğu için Bitcoin mining üzerinden bu işleri gerçekleştirdikleri iddia ediliyor. Demek ki istihbarat servislerinin böyle bir alanı var. Bu yeni bir alan. Yeni. Yani bu böyle bir takım kokular geliyor. Haberler sızıyor. Eğer bu böyle haberler sızıyorsa bu iş doğrudur. Tabii bu bilgiler sızıntı ve açık kaynaklarda, daha hani gizli servislerin örtülü faaliyetleri olduğu için biz bunlara çok hakim olmamız biraz erken, zaman alacaktır. Şimdi bunun iki boyutu var. Birincisi, kripto para kullandığın zaman zaten adı üzerinde kripto, işte gizlilik sağlıyor size. Yani istihbarat servisi bir faaliyet gerçekleştirdiği zaman bunun gizli yapılmasını ister. Kripto para kullanması son derece mantıklı. Bazen istihbarat servisleri ikinci sebep bütçe kısıtı içerisine girerler. Bitcoin madenciliğiyle ya da kripto para madenciliğiyle ek bütçe temin ediyorsunuz. Devlet bütçenizden hiç para harcamadan. Üçüncüsü gene aynı şekilde gizliliğin ön plana çıkması. Yani sizin servisinizin içerisinde bir köstebek varsa, sizin gizli faaliyetinizi deşifre edilecek bir unsur varsa, siz resmi bütçeden para harcadığınız zaman bu örtülü, yani bu gizlilik ilkesini birazcık delmiş oluyorsunuz. Ama bu Bitcoin'i kullanırsanız bu size bir gizlilik temin ediyor. Dolayısıyla bu sebeplerden dolayı bir gizli servisin Bitcoin madenciliğiyle ya da kripto para madenciliğiyle yurt dışındaki örtülü faaliyetlerini finanse etmesi son derece mantıklı, son derece akla uygun ve bunun yapıldığına dair de ciddi emareler var. Bence yeni yeni işler. Bu konularda Ruslar zaten son derece yaratıcıdır. Bu işi ilk başlatanlar Ruslar gibi gözüküyor. Rusların Rusya'daki nükleer santrallerde Bitcoin madenciliği yaptığına yönelik bazı iddialar var. Hani bunlar komplo teorilerinin ötesinde ciddi bilgiler. Ya da şimdi teorik olarak kripto madenciliğini bir bilgisayarınız varsa ve internete bağlanabiliyorsanız teorik olarak kripto madenciliği yapabilirsiniz. Bu teoride. Pratikte ise son derece sofistike bilgisayarlar, son derece sofistike yazılımlar ve son derece sofistike uzmanlara sahip olmanız lazım kripto madenciliği yapabilmeniz için. Bu imkanları sağlayabilecek olan dünyadaki güçler de belli. Bunların arkasında istihbarat servislerinin olması da, çünkü istihbarat servislerinde böyle imkanlar vardır. Ama başka unsurlarda da var tabii ki. Sadece istihbarat servisi değil, son derece normal, son derece akla yakın ve komplo teorisinin ötesinde ciddiye alınması gereken bence emareler. Bu konu önemli bir konu. Buradan akademik çalışma yapan arkadaşlar varsa bence bu konuya eğilebilirler. Güzel bir tez konusu olur. Bitcoin madenciliği ve toplumsal manipülasyonlar, Bitcoin madenciliği ve istihbarat servisleri. Hani bu konuda bir çalışma yapılabilir. Çünkü ben mesela yani konu konuyu açacak ama akademik çalışma yapan arkadaşlar da her zaman yeni konular daha dikkat çekici olmak için daha az çalışılmış konuları, daha dikkat çekici konuları çalışmalarını şiddetle tavsiye ederim. Ve bence bu son derece dikkat çekici ve ilginç bir konu.